Evet, periton diyalizi yapan hastamızın bugün kontrolünde gördük ki cilt altı kaçağı oluşmuş. Ka- karın alta doğru baskı yapıyor ve ciltte gördüğümüz gibi portakal kabuğu görünümü var ve sert. Doku sert. İçeride sıvı birikimi olduğu anlaşılıyor. Şu şekilde. Evet. Bu niye oluyor? Hastamızın karnında zaten sıvı e, taşıyor. Bir de üstüne ağır kaldırdığı zaman ya da kuvvetli öksürdüğü zaman, karın içi basıncı arttırdığı zaman e, eğer karın dokusu, kaslar e, kuvvetli değilse e, kaçış olabilir. Alta doğru kaçış olabiliyor. E, bu dokular arasında sıvı birikimi söz konusu oluyor ve sertlik söz konusu oluyor. Bunu gidermek için hastamıza yatış istirahati veriyoruz. Ee, genellikle yatmasını, ağır kaldırmamasını tembihliyoruz. Sıvı karına vereceğimiz sıvı miktarını azaltıyoruz. Ee, eğer e, gerekirse gece diyalizine geçiyoruz. Ya da eğer bununla da e, bir çözüm sağlayamadıysak geçici olarak karnı boş bırakıp hastayı hemodiyalize almamız gerekebiliyor.